Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün %100 çalışan bir karakter çıkarma taktiği göstereceğim. Bunu bir uygulama üzerinden yapmayacağım. Oyunda yasağı da yok bunun arkadaşlar. Efsanevi çıkabiliyor arada. Şansınız varsa çıkabiliyor. Ama kutunuzun olması lazım. Arkadaşlar şimdi buradan profile geliyorsunuz. En çok çıkmasını isteyen karakteri 10 kere basıyoruz arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi buradan isminizi hangi şeyse, mesela gizemli ya kırmızı yapıyorsunuz. Efsanevi ise sarı, süper ender ise mavi, öyle gidiyor. Evet, kırmızı yaptık. Şimdi istediğimiz karaktere gelelim. Buradan da 10 kere geri çık yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra buradan ayarlar. Konumu buradan geliyoruz. Fransızca nerede? Ay yok. Fransızca. Buradan dili Fransız yapıyoruz. İkisini de Fransız. Yükleniyor. Evet, şimdi tekrar gelelim şu Max'e. Max'le geliyoruz. Buradaki tüm robotları yok etmemiz lazım.
Yepyeni bir Brawl Stars TikTok bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen bölüme çok kısa bir süre içerisinde 95.000 like attınız, çok teşekkür ederim. Buna da arkadaşlar en az 80.000 like atarsanız yeni TikTok bölümü çok yakında gelecek.
Ama buradakileri yok ediyoruz.
Gerçekten çok sevdiğinizi biliyorum. Ben de keyifle böyle bağımlılık yapıyor. İzlemeye devam ediyoruz. 80.000 like. Merak etmeyin, bugün tatilin son günü, artık bu ışık probleminden falan kurtulacağım.
Evet. Sonra buraya gelip en başa
Siz de kurtulacaksınız. Bir gün daha idare edin. Hadi bakayım başlayalım. Videoları yine derinden izliyoruz.
şuradan tak diye ultiyi basıp şu ortaya geliyoruz.
Kendisine teşekkür ediyoruz ve başlıyoruz abi.
Tam buraya gelince çıkıyoruz. Sonra kutularınızı açıyorsunuz Arkadaşlar şurada.
Baba değil o ya. Ayı o ya.
Ondan sonra Max ya da başka bir şey çıkması
YBC bugün TikTok videosu atmıştı. Ama yarını bugün bile almamış.
garanti arkadaşlar. Videomuz bu kadar da. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Vallahi öyle.
Görüşürüz. Bay bay.